Evet arkadaşlar, Hint bülbülleri için mama hazırlıyoruz. İlk olarak yulaf. Bir yandan yumurtamız kaynıyor. İkinci olarak mısır unu. Galeta unu. Bisküvi. Bunu şimdi shaker'da çekeceğim. Pirinç unu. İrmik. Yumurta kabuğu tozu çekilmiş. Az bir şey Hindistan cevizi. Elinizde olan kuru yemişlerden ben çiğ kabak çekirdeği çekilmiş. Çiğ badem çekilmiş. Çiğ ceviz çekilmiş. Susam. Biraz tarçın. Biraz keçi boynuzu unu. Bisküvileri şek makinesinde geçireceğiz. Toz haline çevireceğiz. Bisküvilerimizi de çektik. Havuç ve maydanozumuzu da rendeleyeceğiz. En son hepsini bir kere daha şek makinesinde çekeceğim. Yumurtayı koymadan önce. Görüldüğü üzere bunu şimdi komple tekrar shaker'dan geçireceğiz. Bir de kenevir tohumumuz var ve nijer tohumumuz var. Bunları unuttum. Şimdi ekleyeceğim geçirmeden önce. Evet, nijer tohumumuzu da geçirelim. Onları da ilave ettik. Şimdi tekrar hepsini çekeceğiz. Yumurtamız da haşlandı. Olduğu gibi sarısıyla beyazıyla koyuyoruz. Ben böyle verim alıyorum. O yüzden böyle bir video hazırladım. Karışımımız da hazır. Şimdi yumurtayla da karıştırdıktan sonra hazır. Evet, güzelce böyle karıştırıyoruz. İyice.
Mamamız hazır. Evet arkadaşlar, eğer kuşlarınız kısır değilse bu mama yumurta yavru garantili. Hem yavrular için hem yumurtlama için ideal. Bol verimli üretimler diliyorum. Derin dondurucuda istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Şöyle bir, iki kaşık kadar koymanız yeterli. 1-2 günlük sonra alacaksınız. Kuşlar gerçekten mamaya bayılıyor. Bakın gördüğünüz gibi hemen yemeye başladılar. Ve verimini de alıyorum. Yavrular yuvada. Burada da yeni yumurta yavrular çıkmaya başladı. Herkese bol şans.